Recep ayında kim bir sadaka verirse, bin dinar altın para sadaka vermiş gibi, bedenindeki her kıla mukabil Allah bin hasene yazar. Allah bin derecesini yükseltir. Bin günahını siler. Kıl başı, tüy başı. Her gün oruç tuttuğu her güne mukabil. Sadaka verdiği her sadakaya mukabil. Sadakanın miktarı şart değil. Herkes gönlünden kafana. Bin hac, bin ömre sevabı verir ve cennette ona bin tane şehir, bin tane mahalle, hepsinde bin tane köşk, her bir köşkün içinde bin tane hücre, her hücrede, hücre oda demek. Her bir odada bin tane özel divan, her bir divanlarda, serirlerde bin tane huri, her bir elleri güneşten bin kat güzel olarak vasfediliyor. Tabii ki hizmetçileri var, gılmanları var, vildanları var. Bu sadakalar kendi azığına göre verirse, bütün mahlukat toplansa, Recep ayında bir sadaka verenin sevabını yazmaya, hesaplamaya kalksalar, Allah'ın ona vereceği mükafattan onda birinin onda biri, yani yüzde biri miktarını yazmaya kadir olamazlar.